Oldu.
Anne bir şey almışlar.
Cam bitti. Sadece şu Fransız balkonun cam kısmı kaldı. Şu mermerini de sildim. Şu pisliği görüyor musunuz ya? Çok kirliydi. Yerlerini sildim. Dediğim gibi burayı iç ve dış sileceğim. Bitecek inşallah. Bir suyumu değiştirdim. Bu üçüncü suyum. Sürekli değiştiriyorum. Bunu da dış tarafları sildim mi bitecek. Bir yandan da perdeleri yıkıyorum. O tarafı 2 gün önce sildiğim için bu camı hemen bunun perdelerini attım. İlk önce fonları attım. Fonları astım. Diğer taraf yıkanıyor şu anda. Güneşlikle küçük olanı birlikte attım. Diğerini tek attım. Sonra iki parça daha var. Bu taraf yani. Buranın perdesi. Buranın fonunu da astım. Temiz oldu. Ama burası birazcık yoruyor. Ya aslında cam tek olsa yine bitiyor da bir şekilde ama şurası da var mesela. Şu an bitti aslında. Orası oyalıyor. Bir de su yapıyorum sürekli. Su değiştiriyorum kirlendiği için. Bir de bu taraf kuzey cephe. Bayağı bir rüzgar ve yağmuru alan bir yer. O yüzden böyle yağmur, çamur lekeleri çok fazlaydı. Neyse, güle güle kirletelim. Bir yandan da Aşk-ı Memnu izliyorum. Yaz gelince Aşk-ı Memnu, kış gelince yaprak dökümü. Benim gibi olanlar el kaldırsın. Ve bitirdim. İlk önceki halini çekmiştim. Şu an tertemiz oldu. Şöyle göstereyim. Şu an nasıl gözüküyor bilmiyorum da. Çok temiz oldu valla. Camı da kapatayım tozlanmasın. Bir tek buranın perdeleri kaldı. Onu da asacağım. Şimdi burayı bir süpüreyim, sileyim. Tozlar girdi gibi oldu ayaklarıma böyle.
Ne haber?
İyi.
Bak orada şey var. Sahil güvenlik mi? Voleybol oynadık.
Evet.
Yorulduk. Şimdi yürüyüş yapıyoruz da. Abin hala basket oynuyor.
Evet.
Bize küstü ama. Voleybol oynarken ona güldük diye.
Ama ona gülmemiştik biz.
Evet, benim çok gülmem geldi o anda. O yüzden gülmüştüm.
Evet.
<laughs> Hadi gel yürümeye devam edelim.
<laughs>
Biraz da yürüyüş yapalım.
Sana yürüme, bana paten sür.
Evet, sen de patenini sür.
Çanta.
Tamam, ver anneciğim. Senin güzelliğin peki?
<laughs>
Hilal şeklinde çok güzel.
Hadi bakalım. Basketçi Salih. Oyunun bitti mi?
Oynayayım mı?
Yeter ay, bıkmadın mı? Usanmadın mı?
Atışımı göstereyim mi?
Geldiğimizden beri basket oynuyoruz. <laughs> Ne var? Düşeceksin, aşağı in.
Cumartesi
Ona oturma. Evet, inşallah.
Cuma'da bizim Nehirlerle ve Esmalarla buluşma.
Evet, yarın da misafirlerimiz var değil mi?
Esmalar da mı geliyormuş?
Evet.
Evet. Arkadaşı gelecek Neva'nın ve annelerim.
Evet.
Semih gelecek mi?
O da gelecek.
Gelecek tabii.
Sen de evdesin yarın. Hı hı. Hadi bakalım. O zaman yavaştan gidelim. Oynayacak mısın daha?
Yok ya.
Hadi gidelim. Geç oldu, saat 10'a geliyor.
Ice cream alalım mı ice cream?
Olur. Günaydın. Dün akşam çocuklar bahsetmiş sanırım. Bugün misafirlerim var. O yüzden kalkar kalkmaz hemen keki fırına sürdüm. Şimdi tuzlu kurabiyeyi sürdüm. O buzluktaydı. Buzluktan çıkarıp hazırladım onu. Çiçek kuş sana da günaydın. Günaydın. O da bizim sesimizi bekliyor. Ay hava ne kadar güzel. Salonu biraz havalandırayım. Of, kuş sesleri. Hazır.
Her şey hazır. İyi. Bu hafta başındaydı sanırım. Böyle köfte yapmıştım. Fellah köftesi. Çok bulgur koymuşum. İkiye bölmüştüm. Birazını pişirmiştim. Birazı da bugüne kısmetmiş. Bugün çoğu hazırlığım buzluktan oldu ve çok rahat oldu. Böyle olunca çok rahat oluyor. Bunu da pişireyim. Hazırlıklarım tamamdır. Makine bitmişti. Hemen çamaşırı serdim şöyle. Havada güzel kurusunlar. Dün akşamdan da güllaç yapmıştım. Hafif bir tatlı olsun dedim. Aklıma güllaç geldi. Salih, bugün okula kırıyor musun? Sınavı bitti. Bugün dinlensin dedik. Sen ne diyorsun ya? Sen ne diyorsun? Biz hazırlanıp misafirlerimizi almaya gidiyoruz ve Nevoş'u.
Göbüşünden geliyor.
Köfteyi süzdüm ama sosunu zaman kalmadı. Gelince sosunu yapacağım artık. Salçalı sarımsaklı sosunu yapacağım. Yeşilliği de yıkadım aslında. Ama okul zaman, çıkış zamanı geldi. Kızları gidip almam lazım.
Ha, anneler gelmeyecek ya, tek gelirler. Gelirler ya. Söylesene anne.
Bir kere daha gelmişlerdi.
Lütfen ya. Beni seviyorsun.
Tamam o zaman öyle yaparız. Çıktık. Gidelim kız şeyleri alalım. Salih de dediğim gibi bugün okula gitmeyecek. Bayramdan önceki sınavları bitti. Bayramdan sonraki hafta Türkçe, matematik, fen var.
Evet.
Söylemiştim sanırım da.
Ha, bir de sosyal.
Ha, bir de sosyal. O yüzden şu an rahat. Hava da çok sıcak. Okula da bunalıyorlarmış. Dedim dinlen sen de. Bugün zaten misafir kalabalık olacak.
Hava şu an 25 derece.
Sen de oynarsın arkadaşlarla.
Arkadaşım bana hediye almış, şimdi onu açacağız.
Not da yazmış değil mi?
Evet. Neva seni çok seviyorum, iyi ki doğdun
Teşekkür ederiz Nehir'cim.
Rica ederim.
Neva.
Neva'nın doğum günü 17'sinde erken de kutlama oldu.
Anne bir şey almışlar. Burada bir şeyler mi var? Evet.
Ay teşekkür ederiz Nehir. Neva çok güzel.
Çok güzel. Doğum günün kutlu olsun.
Nehir'cim teşekkür ederiz.
Ne hoş.
Rica ederim.
Seni seviyoruz.
Şimdi üfleyelim bunu o zaman hep beraber, olur mu?
Evet, olur.
Kızlar. <laughs> Mum da almışlar çünkü. Şuradaydı mumlar. Bunları yakalım. Hadi gelin bakalım.
Onlar benim.
Yanıyorum.
İyi ki doğdun Neva.
İyi ki doğdun.
<laughs>
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Neva bu tarafa gel üflesin.
Niye kutlayacağım da?
Ay, ayaklarıma da oyuncaklar battı. Yiğit sen de gel üfle gel. Yiğit sen de gel.
Yiğit de çok. Üfle hoş.
Söndü mü mumlar? <laughs> Afiyet olsun gençler.
Ne var bir mutlu yıllar.
Nehir'cim teşekkür ederiz tatlım.
Rica ederim.
Neva'nın doğum gününe katılamayacağım diye
Ellerine sağlık.
Masa çizildi.
pasta alıp gelmişler.
Anne. Masayı çizdim.
Hadi bakalım afiyet olsun. Yiğit.
Yiğit sen kaç yaşındasın?
Ellerine sağlık.
Adın ne?
Anne.
Hayır, senin adın ne?
<laughs> Efendim aşkım.
Evet, annenin adı ne?
Nehir ilk defa kameralara çekildi.
Evet.
İşte.
Babanın adı ne?
Hoş geldin Nehir.
Hoş bulduk.
<laughs>
Bunlar.
Evet.
Sen ne yapıyorsun anneciğim ya?
Abinin adı ne?
Misafirlerimi ağırladım. Güzel bir gündü hepimiz için. Hem bir sohbet ettik hem çocuklar çok güzel oynadılar. Bahçede de oturduk azıcık. Sonra yukarı geldim. Yemek hazırladım Serhat'a. Mutfağı topladım şimdi. Bu arada Neva'nın arkadaşı doğum gününü erkenden kutlamak istemiş. Hatta pasta falan da üflediler. Videoya çekmiştim. Görmüş olacaksınız zaten. Hediye de almışlar. Çok çok teşekkür ediyorum tekrar buradan da. Çok beğendi Neva. Ve çok mutlu oldu. Hani onlar memlekete gidip tekrar dönmeyi düşünmüyorlarmış. Burada olamayacağız diye erken kutlayalım diye düşünmüşler. Tekrar ince düşünceler için teşekkür ederiz. Çok tatlı, Neva bayıldı hediyeye. Bu da ev için almış. Çok teşekkür ederim bana yani hediye. Çok tatlı ve böyle bir şeye de ihtiyacım vardı. Çok da tatlı ayaklı. Tekrar teşekkür ediyorum. Kesesine bereket. Çok güzel bir gündü. Bayağı güzel geçti. Şimdi de valiz yapacağım. Yarın da Ankara'ya yola çıkmayı düşünüyoruz. Bayram için biraz erken gideceğiz. O yüzden çocukların valizini yaptım sayılır birazcık şimdi. Ama kendiminkini hiç daha elimi değdiremedim. Şimdi kendiminkini de ayarlayayım. Çocuklarınkini hemen ayarladık beraber de. Kendiminki biraz şu an gözüme büyüyor. Onu da hallederim inşallah. Öyle. Bu arada da vlog kapatayım.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.